Sizlere bu videomda inanç tüccarı olarak sesleniyorum. Evet, yanlış duymadınız. Garantili tüccarlık videosu vardı. Onu yenileyecektim zaten. Ama aynı zamanda olumsuz olarak gözüken bir durum. La tahzen videoma bir kardeşimiz yorum yapmış benim için sahtekar diye. Bu olumsuz olarak gözüken durumu aslında olumlu bir şeye çevirmek istedim ve bu videoyu biraz daha erkene aldık. Tabii birbirimize bazı şeyleri söylerken altının da dolu olması lazım. Yani benim sahtekarlık yapabilmem için mesela bir e, gelir elde etmem lazım. Neyse, o videoda da söylediğim üzere aslında ben birçok inanç sömürüsü çeşidinden bahsedeceğim ama Türkiye'de asla kaybettirmeyeceğini düşündüğüm iki tane tüccarlık şekli var. Bir tanesi din tüccarlığı, ikincisi de Atatürk tüccarlığı. Bu iki tüccarlık için iki şey de çok önemli. Bir tanesi lokasyon, bir diğeri de slogan. Yatırım yapacağınız parayla Kuran-ı Kerim ve Nutuk kitaplarını aldığınız zaman, mesela Nutuk satacaksanız Beşiktaş, Bakırköy, Kadıköy gibi yerler çok önemli. Buralarda satmanız gerekiyor. Eğer Kuran-ı Kerim satacaksanız da Eminönü, Üsküdar, Bağcılar gibi yerlerde satmanız çok önemli. Kullanacağınız sloganlar da ötekileştirici olmak durumunda. Yani Nutuk satacaksanız ben bu kitabı Mustafa Kemal için satıyorum dedikten sonra istediğiniz fiyata satabiliyorsunuz. Kuran-ı Kerim satacaksanız da eğer bu kitap Sırat Köprüsü'nden geçtiğinizde yanınızda olursa sual melekleri size sorgu sormayacak diyeceksiniz ve daha önce de örnekleri görüldüğü üzere muhakkak bu iki ticaret size kazandırmış olacak. Bunların dışında aslında şunu söyleyeyim, işinin ehli olan kişileri istisna kabul ederek söylüyorum. Neredeyse asgari ücretin yarısı, bazen de tamamı olan seans ücretleri görüyoruz. Zaten astrolojiyi bu anlamda kötüye kullanan arkadaşlar var ve işi fala dökmüşler. Gelecekte şöyle olacak, iki bin yirmi birde şöyle olacak şeklinde bize duymak istediklerimizi söylüyorlar ve tutarsa tutuyor. Tutmadığı zaman çoğu kez tutmuyor zaten. Bozuk saat günde iki kez doğruyu gösterir gibi. Ve son olarak da bir çekim yasası furyası gidiyor biliyorsunuz. Buradan ekmek yiyen arkadaşlar bayağı bir çoğaldılar. Aslında en büyük ekmeği Secret kitabı var, çekim yasasını anlatan. Onu yazan kişi yemiş. Dolayısıyla benim aslında karşı olduğum şu: size çoğu zaman inanmak istediğiniz cümleyi söylüyorlar ve inanıyorsunuz. Bu yüzden de cebinizden paranızı alıyorlar. Ben bu sömürüye aslında karşı. Eğer kanalıma abone olmadıysanız aboneliğinizi beklerim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.